Evet arkadaşlar, Güneşli Vadi'deyiz. Çiftliğimizin yapımına devam ediyoruz. Diğer bir Einhell aletimizi daha bugün kullanacağız. Açıyoruz. Bu masa gönye testere. Bakalım neler var. Evet. Ayakları. Ne abi? Bunlar ayakları. Bunlar yanları. Başka? Burada başka bir şey yok. Bunlar da şeyi nereye koydun? Bıçağı. Bunlar. Oo. Bunlar da bıçağın parçaları. Evet. Şimdi bunu kurmaya başlayacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Güneşli Vadi çiftliğini yapmaya devam ediyoruz. Einhell'in diğer bir aletini, masa testeresini kullanacağız. Yeni kurduk daha. İlk kesişimizi yapacağız. 4 santim kalınlığında bir ladin ağacı. Biraz ıslak bir ağaç. Orada baş kesmemiz var. Onu kullanıyoruz. Biraz yanaştır abi şöyle. Evet, açıyoruz.
Buradayım.